Herkese merhabalar arkadaşlar. iki bin yirmi iki D G S'ye hazırlanan arkadaşlarım için son bir aylık sürece girdik. Bu son bir aylık süreçte çalışmalarınızı nasıl ilerletmelisiniz? Nasıl tavsiyelerim var? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Bu son bir aylık süreçte birçok arkadaşım e, bu tarz tavsiyeler sayesinde normalde yaptıkları netlerden daha yüksek net yaptılar arkadaşlar sınavda. Son ay bazı yanlışlara düşüyorsunuz veya yapmanız gereken bazı uygulamaları yapmıyorsunuz. Bu sebeple de sınav tecrübeniz az bir şekilde sınava giriyorsunuz ve bunun sonucunda da gerçek sınavda istediğiniz başarıya uzak kalıyorsunuz veya üç beş netle kaybediyorsunuz. Bizim için her bir netin bile çok önemi var arkadaşlar bu sınav sisteminde. Her bir net bile sizi rakiplerinizin önüne geçirecek bir avantaja dönüşebiliyor. Bu sebeple bileceğimiz, yani uygulayacağımız davranışlar çok önemli bu son bir ayda. Uyguladığınız bazı yöntemler sizi yukarıya taşıyabilir. Bazı yöntemler ise sizi aşağıya çekebilir. Bu sebeple lütfen birazdan sayacağım on yönteme, on taktiğe çok dikkat edin. Videoyu sonuna kadar da izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Eğer yavaş geliyorsa iki x ya da bir buçuk x yaparak da izleyebilirsiniz. Ama sonuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Evet, şimdi son ay nasıl çalışmalıyız? Birinci madde arkadaşlar, çıkmış D G S ve ALES sorularını kesinlikle bu ay çözüyoruz. Biliyorsunuz D G S'de soru sayısı sayısal elli, sözel elli olmak üzere yüze düşürüldü. Bu da bize ALES'i hatırlatıyor. ALES ve D G S'deki çıkmış soruları çözelim. Bununla ilgili çok sık karşıma şu soru çıkıyor. Hocam son kaç yılı çözelim diyorlar. Arkadaşlar ben genelde D G S'de son beş yılı, ALES'te de son üç ya da beş yılı çözmenizi tavsiye ediyorum. Yani son on yıla kadar ilerlemenize çok gerek yok. Yani ta iki bin on iki D G S'lere kadar gitmenize gerek yok. Çünkü iki bin on iki yılında, iki bin on üç yılında o yıllarda yapılan D G S'deki soruların türleriyle şu an yapılan D G S'lerdeki soruların türleri çok farklı. Bu sebeple onlar çok fazla belirleyici olmayacak sizlerin, e, hedef netinizde. Bu sebeple de oralar birazcık, yani iki bin on iki, iki bin on üç, iki bin on dört yılları birazcık sizin için zaman kaybı olabilir. Son beş yılı tavsiye ederim arkadaşlar. İkinci olarak şunu söylemek istiyorum. Deneme sınavlarınızı veya çıkmış soru denemelerini saat on on beşte başlatarak yapmanızdır arkadaşlar. Bu da size tavsiyem olsun. Saat on on beşte başladığınız zaman ne değişecek? Yani saat sekizde başlayınca veya akşam saat dokuzda yaptığınız zaman e, sizde ne gibi bir değişiklik olacak veya deneme sonucunuza nasıl etki edecek veya bunun ne gibi avantajları olacak? Birazcık bundan bahsedip hemen bu maddeyi de geçeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz bu bir Biyolojik saatle alakalı da bir durum. Yani her zaman sınava kadar her sabah saat on ile on iki arasında uyuyan bir öğrenci sınav günü bir anda saat on on beşte beyni aktif hale gelip sınavı yapabilecek konuma erişemez. Yani sen sınava kadar sürekli saat on ikide yataktan kalkarsan veya ders çalışmaya hep saat on ikilerde başlarsan sınav günü de sınavın son dakikalarında kafan yerine gelir. Bu sebeple biyolojik saatimizi ayarlamamız gerekiyor arkadaşlar. Bu sebeple de her gün, yani deneme yapacağınız günlerde daha doğrusu saat on on beşte sınavınıza başlamanızı tavsiye ederim. Çıkmış soruları da arkadaşlar denemeler şeklinde yapmanızı tavsiye ederim. Yani çıkmış soruları da böyle konu konu çok çözmeyin. Onun yerine deneme şeklinde işte iki bin on sekiz D G S mesela, iki bin on dokuz D G S, bunu böyle deneme şeklinde yapmanızı ve süre tutarak yapmanızı tavsiye ederim. Üçüncü olarak son ayda bazı öğrenciler sadece deneme yaparak günü dolduruyorlar. Yani ne yapıyor? İşte yüz soru var denemede, yüz soruyu çözüyor. ellisi sözel, ellisi sayısal. E sonra yeter, tamam, orada yapamadıklarını falan inceliyor. Bugünlük bayağı çalıştım diyor. Bu hataya sakın düşmeyin arkadaşlar. Denemeler sizi çok az bir miktar ilerletir. Denemeler sizi çok az bir miktar ilerletir. Denemenin asıl amacı size tecrübe kazandırmaktır. Gelişiminize katkısı sadece bu yönde olur. Zaman yeti-, yetiremeyen bazı öğrenciler için avantajlı olur ve gelişiminize sadece süresel anlamda, tecrübe anlamında katkı sağlar. Size konu bazlı herhangi bir katkı sunmaz. Bu sebeple denemelerden sonra günün geri kalan zamanında size tavsiyem eksik olduğunuz alanlardan veya konu olarak da olabilir, eksik olduğunuz konulardan sorular çözmelisiniz. Yani senin sadece denemede çözdüğün on on beş tane sayısal mantık sorusu seni ileriye taşımaz. Denemeden sonra akşam bir de kırk sayısal mantık sorusu çözersen o seni sayısal mantık alanında ileri taşır. Bu sebeple sadece deneme çözdüğümüzde günün tüm sorumluluğunu, sınav için yapmanız gerekenlerin tamamını yapmış gibi hissetmeyin lütfen. Bu bir hatadır. Bu hataya düşmeyin ve sınav zamanında pişman olursunuz. O sebeple size tavsiyem her gün deneme yapanlar için, deneme yapmıyorsan zaten kesinlikle o gün çalışarak geçirmelisin de, deneme yapanlar da kendilerini o gün çok çalışmış hissetmesinler lütfen. Dördüncü maddede şundan bahsetmek istiyorum. Son aya geldik. Artık giriş seviye veya orta giriş arası, temel orta arası seviyelerde soru bankaları çok fazla çözmeyelim. Bunlar çünkü bizim karşımıza gerçek sınavda çok da fazla zorlayıcı şekilde çıkmayacak bu sorular. Bu sebeple size tavsiyem bu ay elinizdeki ileri seviye kitaplardan, yoksa ileri seviye kitaplar temin ederek bunlardan çalışmalarınızı devam ettirin. Çünkü Gerçek sınavda karşınıza çıkan sorular daha önce pek bir yerde karşılaşmadığınız sorular olacak. Bu sebeple bir bocalama süreci olacak. Bu süreci minimuma indirmek için sınavdan önce de birazcık ne yapmak lazım? Zorlayıcı sorularla karşılaşmak lazım. O sebeple de ileri seviye kitaplar sizin için bu dönemde çok büyük bir yardımcı kaynaktır. İleri seviye kitaplardan son ay sorularımızı çözmeye devam edelim. Beşinci olarak geçmiş yıllarda da tavsiyelerde bulundum. Bununla ilgili denemelerde turlama tekniğini kesinlikle uyguluyoruz arkadaşlar. Turlama tekniği nedir? Hemen kısa bir özet geçeceğim. Turlama tekniği sınav esnasındaki soruların tamamını tarayıp daha sonra tekrar başa dönerek baştan sona tekrar yapamadığımız sorulara bakma tekniğidir kısaca. Ancak bunu uygularken şöyle bir sıkıntıya düşüyorsunuz. Zaman yetmiyor, süre yetmiyor. Bu sebeple de turlama yapamıyorum, ikinci tura geçemiyorum diyenler çok fazla bir miktarda. Bu sebeple de arkadaşlar size tavsiyem turlama tekniğini doğru uygulamanız. Turlama tekniği ile alakalı videom kanalda var ama şurada da kısaca bahsedeyim. Birinci turda, yani ilk kitapçığı elinize aldığınızda, çözmeye başladığınızda birinci turda sorularda çok fazla zaman kaybetmemelisiniz. Soruya girdiniz, okudunuz, kaç saniyeniz gitti? Diyelim ki on beş yirmi saniyeniz gitti soruyu okurken. Sorunun zor olduğuna kanaat getirirsiniz. Yani daha önce çözmediyseniz veya daha önce ona benzer bir şey görmediyseniz, zorlandığınız bir alandaysa mesela işte köklü sayıları sevmiyorsun ve köklü sayılar sorusu çözmekte zorlanacaksın belli. Ama biraz uğraşırsan da yapabileceksin. Böyle soruları gömülmeden, yani üç dakika beş dakika gibi süreler bu sorulara harcamadan önce hemen boş bırakalım bu soruları. Bir okuyalım ve hemen boş bırakıp geçelim. Buradaki mantık şu. Yani bazı arkadaşlar şunu diyorlar, o yüzden bu açıklamayı yapıyorum. Hocam okumuşken yapalım çözelim diyorlar. Hayır, bak buradaki mantık şu. O soruda zorlanacaksın. Bunu sen söylüyorsun kendine. Ben o soruda zorlanacaksam o soruyu sonraya bırakmalıyım. İlk turda kolay soruları çözmeliyim. Bu bazen elli soruluk bir sayısal denemesinde mesela yirmi sorulara kadar, otuz sorulara kadar çıkabilir. Yani yirmi otuz tane soruyu ikinci tura bırakabilirsin. Bunda kötü bir yan yok. Çünkü birinci turda yeterince süreni iyi kullanırsan ikinci turda gayet rahat bir şekilde süreni yetirirsin. Ve şöyle bir avantajı var arkadaşlar. Beynimiz, hafızamız şöyle çalışıyor. Az kullanılan bilgileri hafızamız alt belleğimize atıyor. Yani birazcık daha uzaktaki bir bellek bölümüne atıyor. Bu sebeple de sen e, o bilgilere o an ihtiyaç duyduğunda hafıza onu hemen ön belleğe getiremiyor. Getiremediği için o an o soruyu çözmekte uzun vakit harcıyorsun.
Ama şunu yaptığın zaman soruyu okuyorsun, sonra işte ha zor galiba deyip boş bırakıyorsun, gidiyorsun işte diğer sorularla uğraşıyorsun, uğraşıyorsun. Hop en başa dönüyorsun. Orada bir arada bir yirmi otuz dakika, yarım saat, kırk dakikalık bir süre geçiyor ya. O sürede beynimiz alt bellekten üst belleğe doğru senin e, o bilgini yukarı çıkarıyor. Ve o soruya tekrar geldiğinde şaşırtıcı bir şekilde o soruyu daha rahat bir şekilde çözebiliyorsun. Eğer ikinci turda da çözemiyorsan zaten, yani aradan bir yarım saat kırk dakika veya bir saat geçtikten sonra da çözemiyorsan zaten muhtemelen o soruyla ilgili alt belleğinde de herhangi bir çalışma yoktur. Veya bellekte herhangi bir kazınmış bir bilgi yoktur. Bu da olabilir ama bazı soruları bilmemize rağmen yapamıyoruz. Veya bazı soruları bilmemize rağmen deneme esnasında yapamayıp denemeden çıktıktan sonra e, yarım saat sonra yapabilmemizin sebebi hep bundan arkadaşlar. O an sen ilk turda anlayamıyorsun, onun sende olduğunu tam hatırlayamıyorsun. Çok uğraştıracak gibi geliyor. Halbuki o soruyu sen biliyorsun. Daha önce çözdün o sorudan. Bu sebeple o soru için biraz beynine süre vermen lazım. Burada turlama tekniği çok önemli. Birinci turda diyelim ki sen e, hızlı bir şekilde bu zorlanacağın soruları işaretleyerek geçtin. Kolayları da hemen yaptın. İkinci tura geldiğinde o zorlanacağın soruları daha rahat bir şekilde ve daha kısa sürede yapacaksın. Yani ikinci turda, birinci turda o soruya beş dakika harcayacaksan ikinci turda üç dakika, belki iki dakika harcayacaksın ve hızlı bir şekilde bitireceksin. Tavsiyem turlama tekniğini uygulamaya başlayın. Turlama tekniğini eğer deneme sınavlarında çok güzel bir şekilde oturtursanız, alıştırırsanız kendinizi gerçek sınavda kullanabilirsiniz. Ama gerçek sınava kadar kullanmayıp da gidip gerçek sınavda turlama falan kullanmayın arkadaşlar. Çünkü o zaman her şey birbirine girer. Aman ha diyeyim, bak bu uyarımı yapayım. Gerçek sınava kadar kullanmayıp da gerçek sınavda bir anda turlama tekniği yapıvereceğim ben demeyin. O zaman mağdur olursunuz, üzülürsünüz, yapamazsınız, sınavda boşa gider. Buna dikkat edin. Altıncı maddemiz her gün ders çalışmalıyız arkadaşlar. Son bir aylık sürece girdik. Bu süreçte artık tatil matil yok. Her gün kesinlikle üç saat, beş saat, altı saat, sekiz saat ne kadar e, imkanınız varsa her gün muhakkak ders çalışmalısınız. Kesinlikle tatil günü bırakmamalısınız. Tatil günleri sizin soğumanıza sebep olur ve ısınmanız için de belli bir vakit harcamanız gerekir. Bu sebeple bu son bir ay pek tatil günü bırakmayın arkadaşlar. Sınavdan bir iki gün önce çalışmayı bırakacaksınız zaten. Orada bir mola olacak. Orada bir beyninizi dinlendirirsiniz ve sınava o şekilde girersiniz. Ama her pazarları ben dinlenirim. İşte cumartesi pazar ders çalışmam. Hafta içi iki günde akşam dışarı çıkmayalım mı falan gibisinden bahanelere sığınmayın. Yanlışlar yapmayın. Bu son ay gerçekten de çok önemli.
Çok önemli bir madde, yedinci madde. D G S denemeleri çözüyoruz. D G S denemeleri eski sistem kaldı artık tabii. Sistem değişti, elli soruya düştü sayısal. D G S denemeleri eski sistem kaldı. yüz yirmi soru. Ne yapacağız? Soru elemeli miyiz? Süreyi kısaltmalı mıyız? yüz elli dakika mı? yüz otuz beş dakika mı yapmalıyız? Şimdi bu aşamada arkadaşlar şöyle bir tavsiyem var benim size. Uyarsınız uymazsınız sizin bileceğiniz iş ama bence ee, pozitif etki edecek bir sistem bu sistem. Öncelikle süre olarak yüz elli dakikadan bir vazgeçelim. yüz otuz beş dakikaya düşüreceğiz denemelerimizi. Burası kesin. Ve soru elemesi yapacağız arkadaşlar. Peki soru elemesini nasıl yapacağız? Gidip de kafanıza göre soru elemesi yapmayın arkadaşlar. Objektifliğini bozarsınız denemenin. Yani geometri yapamayan birisi komple geometriyi eleyemez mesela. Öyle bir şey yok. Ben özellikle bu sınavda geometriden soru eksiltmesi beklemiyorum. Yani yedi soru çıkıyordu D G S'de. Bunda da yani en az altı soru gelecektir diye düşünüyorum. Bu sebeple soru eksiltmelerinizi geometri harici kısımdan yapmanızı tavsiye ediyorum. Soru eksiltmesi yaparken objektif olması adına ilk on soruda dokuz ve onuncu soruyu deneme sınavına başlamadan önce sorulara bakmadan dokuz ve onuncu soruyu çarpı atın. O soruları çözmeyin, süre hesabına katmayın. on dokuz yirmi, yirmi dokuz otuz, otuz dokuz kırk, kırk dokuz elli. Bu soruları on tane soru yapıyor. Bu soruları elediğiniz zaman arkadaşlar elli soru üzerinden sınavınız artık gerçekleşmiş olacak. Bu noktada şöyle bir uyarıda bulunmak istiyorum. Sayısal mantıkta biliyorsunuz genelde üçlü sorular soruluyor. Ama böyle ikili ikili elediğimizde o son işte otuz dokuz kırkta veya kırk dokuz ellinci sorularda sayısal mantıktaki o üçlü sorunun iki tanesini elemiş gibi oluyorsunuz. Burada şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. Sayısal mantıkta üçlü sorulardan üçünü birden eleyebilirsiniz mesela. Yani kırk sekiz, kırk dokuz, elliyi elersiniz. Öbür tarafta da otuz dokuzu elemezsiniz de kırkı elersiniz mesela. Yani bu şekilde ufak tefek transferler yapabilirsiniz ki gerçek sınav ayarında olsun. Gerçek sınavda elli soru sorulacak ve her alandan birer ikişer soru, soru eksiltilecek. Yani sadece sayısal mantıktan eksiltmeyecekler veya sadece problemden, sadece sayılardan eksiltmeyecekler. Bu sebeple size tavsiyem dokuz on, on dokuz yirmi, yirmi dokuz otuz, otuz dokuz kırk, kırk dokuz ellinci soruları denemelerinizde, o eski denemelerinizde eleyerek o denemeleri çözün. Tasarının denemeleri mesela çok faydalı arkadaşlar. Onları çözmeden sınava girmeyin. Tasarının o son provası, sayısal son performansı, bunlar güzel denemeler. Bunları sınavdan önce çözdüğünüz zaman size pozitif katkı sunacak denemeler. Bu sebeple tavsiyem bu eski denemeleri de çözmeniz yönünde olacak. Zaten elinizde de var bazılarınızın. Onlar da ne olacak? Çöp mü olacak? Yazık. O kadar soru var içinde.
Sonrasında arkadaşlar peki o elediğimiz soruları ne yapacağız? Süre biter. yüz otuz beş dakikayı tutarsa süre biter. Sonrasında git otur o soruları çöz. O soruları sonrasında çözmenizde bir sakınca yok. Çözümlerini öğren, iyice güzelce uğraş. O soruları çöz. Ama deneme esnasında o sorulara vakit ayırma, yüz soru üzerinden denemeni yap. Çıkmış soru denemelerinde bunu yapmanızı tavsiye etmiyorum. Yani iki bin on dokuz D G S yapıyorsun mesela. iki bin on dokuz yılında D G S'ye girseydin ne yapacağını tam olarak görmek için onu altmış soru üzerinden, yüz elli dakika üzerinden yapabilirsin. Ama normal işte tasarının denemeleri olsun, intibak yayınlarının denemeleri olsun, diğer işte Pegem yayınlarının denemeleri olsun. Bunlarda soru elemelerinizi yapın arkadaşlar. Sekizinci maddemiz denemeleri çözerken optik form kullanalım arkadaşlar. Optik form nereden bulacaksınız? İnternete yazdığınızda size optik form çıkarır e, Google görseller veya şunu yapabilirsiniz. E, gidip bir dershaneden optik form rica edebilirsiniz. Sonra da gidersiniz işte on tane fotokopi alırsınız bir yerlerden. O optik formları kullanırsınız arkadaşlar. Optik formlar bizim için neden önemli? Hem optik kodlama tecrübesi de edinmiş olursunuz. Kendinizce bir stil oluşturursunuz. Kodlamaları yaparken şöyle bir tavsiyede bulunayım sizlere. Aranızda bazıları kodlamadan uzak kalmış olabilir. Yani bazı arkadaşlarımız üniversiteye gireli, yani Y K S'ye gireli beş yıl on yıl geçmiş olanlar var. Belki daha fazla geçmiş olanlar var. Kodlama yaparken arkadaşlar benim size tavsiyem kaydırmanın minimum olacağı şekli soru soru değil de mesela beşinci soru A işaretleyip tekrar dönme falan. Böyle değil de size tavsiyem bir sayfa mesela beş, altı, yedi, sekiz, dört tane soru var. beş, altı, yedi, sekizi çöz, sonra kodlamanı yap. Soru soru yaptığın zaman çok dikkat dağılıyor. Bir soruya bakıyorum, bir optiğe bakıyorum. Bir soruya bakıyorum, bir optiğe bakıyorum. Bu da seni sınavdan uzaklaştırıyor, süre kaybına sebep oluyor. Sayfa bazlı kodlama yap. Bölüm bazlı kodlama yapmanızı tavsiye etmem. Sayılar, sayısal bölümü komple bir bitireyim de öyle kodlayayım. O zaman da sayfa arası geçişlerle birazcık vakit kaybedeceksin. Bir de kaydırma ihtimali yine yükseliyorsa orada altmış soruyu, elli soruyu bir anda kodlamaya kalktığın zaman kaydırma ihtimalin oluyor. O sebeple sayfa bazlı beşinci soru, beşinci sorudan başlayarak beş, altı, yedi, sekiz, dört soruyu kodla ve o sayfayı geç, sonra öbür sayfayı çöz, o sayfayı da kodla. Sayfa sayfa kodlamanızı yaparsanız daha iyi olur. Bu ay yapacağınız denemelerde optik form kullanmanızı tavsiye ederim. Dokuzuncu maddemiz hedef netlerle ilgili bir kafa karışıklığı var. altmış soru üzerinden hedef neti elli idi, elli beşti. elli soru üzerinden hedef neti kaç olacak arkadaşlarımız? Bunlarla ilgili sıkıntı yaşıyorlar. Acaba kırk net yapsam yetecek mi? kırk beş net yapsam, otuz beş net yapsam yetecek mi? Gibisinden kendi kendilerine soruyorlar. Bu da birazcık moral motivasyon anlamında sıkıntıya sokuyor bizi ve çalışmalarımızı aksatıyor. Bu sebeple size şöyle bir tavsiyede bulunmak istiyorum arkadaşlar. Sınavımızdan yaklaşık olarak yüzde on beşlik, yani yüzde on yedi falan da yüzde on beş diyelim, düz hesap olsun. yüzde on beşlik bir soru eksiltmesi yaşadık. altmış soru elliye düştü. on soruluk bir eksiltme yaşadık. altmışta on soru eksiltme yaşadık. altıda biri, yani sınavın altıda birini eksilttik. Şimdi bu sizin hedef netlerinizde de altıda birlik bir eksiltme yapmanıza sebep olur. Nasıl? Mesela diyelim ki elli soru hedefim vardı senin. altmış soruda elli soru hedefim vardı. Bu ellinin sıfır virgül seksen beş ile hesap makinesinde çarpabilirsiniz. sıfır virgül seksen beş ile hesap makinesinde çarparsanız size hedef netinizi verecektir arkadaşlar. Yani yüzde on beşlik bir yüzde problemlerini çalışanlar bilir. yüzde on beşlik bir eksiltmeyi otomatikman yapmış olursunuz. sıfır virgül seksen beş ile çarparsanız. Diyelim ki altmış soruluk sınavda kırk net hedefiniz vardı. O zaman kırkı sıfır virgül seksen beş ile çarparsınız. elli net hedefi olan bir arkadaşım için mesela hemen hesaplamayı söyleyeyim. elli net hedefi olan bir arkadaşım sıfır virgül seksen beş ile çarpıldığında kırk iki buçuk nete düşüyor hedefi. Yani kırk iki buçuk net, kırk üç net yaptığı zaman o hedeflediği bölümün yeter puanına aşağı yukarı ulaşacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Netlere falan da tabii çok takılmamanızı öneririm. Bu bir sıralama sınavı. Alınan kontenjanlar azaldıkça puan yükselebilir veya giren öğrencinin sıralaması yükselebilir ama bunlara çok fazla takılmamanızı öneririm. onuncu maddede de bununla ilgili konuşmak istiyorum sizlerle. Arkadaşlar deneme sınavlarınızda yaptığınız netlere, sonuçlarına, denemelerin sonuçlarına çok fazla odaklanıyorsunuz. Çok fazla moralinizi bozuyorsunuz veya çok fazla rehavete kapılıyorsunuz. Deneme sınavı arkadaşlar bu adı üstünde. Bunun amacını saptırmayın. Deneme sınavlarının ortalamasını size Ö S Y M vermeyecek. Deneme sınavlarının ortalaması kadar işte ben genelde elli net ortalama yapıyordum. Üniversite sınavında Ö S Y M'de bana elli net verir. Öyle bir şey yok. O gün hastalanırsın, düşer kırka. O gün çok zinde olursun, çıkar elli beş altmış netlere. Yani elli beş altmış net artık mümkün değil de sayısalla. Yani şunu demek istiyorum. Bakın deneme sınavlarının sonuçlarına, Netlerine çok fazla takılmıyoruz. Peki deneme sınavlarını o zaman niye yapıyoruz? Deneme sınavları bize eksiğimizi göstersin diye yapıyoruz. Deneme sınavı yaptın, sayısal mantıktan beş tane boşum var. Deneme sınavı yaptın, problemler komple boş. Deneme sınavı yaptın, analitik geometri kaçmış. Her denemede benzer yerlerden sorular kaçmış. O zaman bu denemeleri sen şöyle analiz edeceksin. O alanlardan benim çalışma yapmam lazım. Denemeden kaç net yaptığına takılma. Bak, deneme sınavlarından deneme sınavının netlerin düşer çıkar. İnsan hazırlıyor bu denemeleri zaten. Yani bilgisayar hazırlamıyor. Her deneme aynı seviyede olması mümkün değil. Bir denemede elli, bir denemede kırk yapman çok normal. Bu sebeple şuna odaklan. Geçen denemede analitik geometri kaçırmıştın. Bu denemeye kadar analitikten iki yüz soru çözdün. Bu denemede yine analitik kaçırıyor musun? Buna odaklanmak. Veya problem çözüyorsun her gün kırk tane. Deneme sınavlarında çözdüğün, kaçırdığın problem sayısı günden güne azalıyor mu? Bunları kontrol etmeniz lazım. Deneme sınavlarındaki zayıf olduğunuz alanları tespit etmeye uğraşın lütfen. Deneme sınavının neti çıkmış, inmiş, bunlara takılmayın. Benim koçluk yaptığım öğrencilerimde de mesela geçen sene ilk bindeki öğrencime örnek vereyim. İlk binde giren öğrencilerimden bir tanesi bir deneme yaptı mesela. Genelde elli yapıyordu. altmış soruda elli, elli beş, kırk beş buralarda gidip geliyordu. Bir deneme yaptı, otuz yaptı. Çok üzüldü, moralmen dağıldı, ne oluyor bana dedi, o kadar emeğim boşa mı gitti dedi. Yani denemenin sonucuna o kadar odaklanmış ki ne gerek var dedim bu kadar odaklanmana. Bu sınav değil ki gerçek sınav. Gerçek sınav böyle olmayacak ki. Gönder bakalım denemeyi dedim. Deneme bir geldi. üç tane soru yanlış. Diğer sorular nasıl zor? Nasıl zor? Yani o deneme sınavını kimsenin zaten elli elli beş yapmasının mümkünatı yok. Öyle bir deneme sınavı hazırlamışlar arkadaşlar. Yani siz de denk geliyorsunuzdur mutlaka. Bazı deneme sınavlarında yani çözüm var. Mesela inanılmaz bir çözüm var. Ya onu sınav anında öğrencinin yapmasının mümkünatı yok. Sırf yapılamasın diye sormuşlar yani. Bu sebeple deneme sınavlarında netlerinize takılmayın. Deneme sınavlarında kaçırdığınız konulara bakın. Yapamadığınız soruların zorluk seviyesine bakın. Ve genellikle ileri seviye sorular kaçırıyorsanız ve her sınavda başka başka alanlardan sorular kaçırıyorsanız ileri seviye soru bankaları çözmeniz gerektiğini anlayın.
Ve her gün çözdüğünüz soru sayısını düşürmeden sabit bir şekilde arttırarak ilerlemeye çalışın. İstikrarlı bir şekilde çalışmalarınıza devam edin. Moralinizi bozmayın. Moral bozdukça sen bu sınavı kazanmayacaksın. Dertlendikçe, hayıflandıkça, üzüldükçe, işte karalar bağladıkça bu sınavı kazanmayacaksın. Sen soru çözdükçe bu sınavı kazanacaksın. Sen yapamadığın soruların üzerine gittikçe bu sınavı kazanacaksın. Denemede kaçırdığınız her bir soru için ekstra bir mutluluk ekleyin zihninize. Neden? Bakış açınızı değiştirin. Deneme sınavında o soruyu sen kaçırdıysan çözümünü öğreneceksin ve gerçek sınavda o soru tipini kaçırmayacaksın. Bak, pozitif bakmak böyle bir şeydir arkadaşlar. Deneme sınavlarına pozitif bakın. Kaçırdığınız sorular için üzülmeyin, sevinin. O soruyu gerçek sınavda da kaçırmış olabilirdin sen. Ama denemede kaçırdın. Telafi etmek için zamanın var, vaktin var ama telafi etmekte zorundasın. Eğer denemede kaçırdıysan permütasyon kombinasyon konusunu oturup permütasyon kombinasyon olasılık çalışacaksın. Lamıcımı yok. Tamam. Bu ay bu şekilde geçecek arkadaşlar. Çalışmalarımızı aksatmayacağız. Disiplinle, istikrarla çalışmalarımıza devam edeceğiz. Ben de e, videolarla sizleri desteklemeye devam edeceğim. Umarım güzel bir ay geçirirsiniz. Umarım sınavda da başarılı bir sınav yapacaksınız. İnanıyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.